Babamın benle olan mesafeli ilişkisinin aksine kendi oğlumla güven bağı oluşturmak istiyordum. Ve bunu pekiştirmek için şahane bir fırsat elime geçmişti.
Kullanacak mı arabayı? Olur baba, kullanayım. Hadi gel eve kadar götür gel hadi. Hadi gel.
Şimdi geçtin koltuğa, ilk ne yapacaksın?
Tamam, sola sinyal ver.
Kemeri taktım ki arkadan bir tane bir koysa önden camdan fırlarsın malı. Çıkarsın yolda böyle leş kedi ölüsü gibi yatarsın, tamam mı? Kemerini takacaksın önce.
Tamam. Tamam, taktım.
Başka ne yapacaksın?
Şimdi sola sinyal ver.
Yok öyle sola hemen çıktı yok öyle, önce koltuğunu bir ayarla, bir koltuğunu bir yaptın şimdi bak bu koltuk diyelim böyle böyle kullanabilirsin.
Tamam, koltuk tamam.
Sonra ne yapacaksın?
Tamam, şimdi önce sola sinyal ver.
Aynanı ayarlarım aynı bak bu aynalı arkanı nasıl göreceksin? Sağ sol gelen var mı yok mu? Nasıl çıkıyor? Nereden geldi? Adam dalgın belki. Eşiyle kavga etmiş gelmiş. Bam girdi sana.
Baba kullanmayacağım, sen kullan hadi vallahi.
Küsmek yok, kullanacağım. Bu böyle trafik, bu canlı, bu gergin bir şey. Hareketli bu, hayatın söz konusu. Bir saniye dalgınımı al. Barın bam güm ver sola sinyalini çek hadi. Çek hadi çek. Sağ 2. Sol 4 70 kesme. Tamam. Geliyor sol sol. Kesme. Tamam yere dikkat. Tepeden aşağı 73.
Böyle mi?
Sağ 4 8. Sol 2.
Baba göremiyor.
3 sol bak. 83. 4 8 8 9. Sol 4.